Bak anneciğim hiçbir şekilde yaramazlık yapma, tamam mı? Yarım saat sürmeden hemen geleceğim. Ya anne 2 saattir tamam diyorum. Beni çok sıkıyorsun ya, yeter anne. Bak kızım senin ne yaptığın belli olmaz. Ben evi daha yeni temizledim. Ayrıca burayı kirletirsen çok kötü olur yani, anlıyor musun kızım benim yani. Ben buraları daha yeni temizledim bak. Burayı kirletmeni asla istemem yani. Ben yoksa sen istediğini yap derdim ama yani bak sonuçta temizleyen yine ben oluyorum. Ya anne tamam ya, ben bir şey yapmayacağım. Tamam hocam, o zaman bak sana güveniyorum. Lütfen ben gelene kadar evi temizleme. Zaten evde tek değilsin. Kardeşin üstte uyuyor. Baban da birazdan gelir. Yani zaten üst katta uyuyor. O gelince baban sana yemek yapar, tamam mı? Öf tamam anne. Tamam o zaman bir saate veya yarım saate, en az yarım saate gelirim, tamam mı? Tamam anne. Tamam o zaman öptüm, bay bak anneciğim, evi sakın kirletme, tamam mı?
Created with free version for non-commercial use.
Tamam anne. Gideceksin mi artık? Ha tamam gidiyorum hadi hadi. Hadi öptüm anneciğim, bak sakın dediğim gibi sakın ama sakın evi kirletme. Ya zaten kirletirsen de temizle anneciğim. Anne yeter ya ama ya, ben bir oyun oynatmıyorsun ya, yeter anne ya, yeter anne. Bak benim sinirimi bozuyorsun anne. Bak kendimi camdan aşağı atacağım anne, çağır beni. Tamam anneciğim gidiyorum. Gidiyorum anneciğim. Ama hiçbir şekilde babandan izinsiz hiçbir şey yapma, tamam mı? Tamam anne, gideceğim mi artık? Tamam gidiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz ve ben de artık oyun oynayayım. Tamam anneciğim. Ama bak sana da güvenemiyorum ki yani. Haklıyım bence. Tamam anne, yeter ki sen git. Bak hiçbir şeye dokunmayacağım canım annem. Bak kirletsem bile hemen temizleyeceğim, tamam mı anneciğim? Tamam anneciğim gidiyorum. Hadi git anne. Of ya, zar zor gönderdim hala ya. Kirletmeyeceğim dedikçe üstüme geliyor ya. Neyse. Şu oyuncak kutuları neredeydi ya?
Fuck! Eskiler teşkis ediyor ya. Graf geldi, olamaz. Hemen ya geleceğiz, hemen kaçmamız lazım. Fuf. Hadi atla bakayım güzellikliyim. Olamaz, bir sürü kişiler geldi. Çabuk çabuk. Vın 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 vın. Ya beni kurtardığın için çok teşekkür ederim. Bak çok iyi oluyor. Biz şey olalım ya, anladın sen. Ya olur.
Ya ne yapıyorsun? Çok fazla ses yapıyorsun ya. Başım ağrıyor. Ana Billy sen uyanmış mıydın ya?
Created with free version for non-commercial use.
Yok yani ben şu an uykudayım, tamam mı? Uykudayım yani. Uykudayım. Ben gelmedim hiç, tamam mı?
Ya ben ne bileyim ya sen geldin mi gelmedin mi? Ayrıca yani sen niye bu saatte uyandın? Sen normalde daha geç uyanırdın. Sağ olsun senin sesinde uyandım. Ya ben o kadar da sesli oynamıyorum yani, abartma Veli'cim. Neyse annem nerede? He, annem sana söylememiş miydi ya? Neyse annem bir yere gitti. En az yarım saate gelirmiş. Ne? Annem... Oha, benim karnım aç. Babam yemek yapacakmış. Ama babam 2 saat boyunca uyuyor. Ben yemeksiz kalamam ya. Veli saçmalama ya. Üf, tamam neyse. Benim zaten uykum var. Bak. Esniyorum da zaten, ben gidip geri uyuyacağım. Ay git bana ne uyu ya. Niye her şeyi bana söylüyorsun tövbe yarabbim. Annen miyim, sevgilim miyim, karım mıyım, kocam mıyım belli değil ya. Tamam çok boş yapma. Çok da ses yapma. Bak ikinci katından geliyor yani sesin, anlıyor musun? Yani sen Türkçen yok bence. Tamam kes sesini artık, gidiyorum. Bana kes sesini diyemezsin. Dedim bile. Uf bu çocuk var ya tam bir sinir krizi ya. Allah'ım. Neyse ben oyunuma devam edeyim. Ay ay birazcık da geçeyim şuraya. Ayağım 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 çok ağrıyor ayağım ayağım ayağım. <laughs> Ayağıma ne battı ya böyle. Bunu kim buraya koydu? Bunlar bir dakika, bunlar ne?
Created with free version for non-commercial use.
Umarım düşündüğüm şey değildir. Umarım düşündüğüm şey değildir. Umarım Lili gitmemiştir ve Lili şu anda hala evdedir. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. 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 Korkmaya başlıyorum. Bir dakika korkmaya başlıyorum. Korkmaya başlıyorum. Tamam bir dakika. Sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz. Ehim kızım. Mia'cığım ne yapıyorsun burada? Hiç baba. Yani ayıcığıma yemek yediriyordum. Bir dakika. Bu ne Mia'cığım? Bu ne? Bu yemek yedirmek mi? Şu anda ayıcığına yemek mi yediriyorsun? Bu evin hali ne Mia? Lütfen bana açıklar mısın her şeyi? Yani bunun burada ne işi var? Ya baba ne oldu ya? Ay ben kötü bir şey mi yaptım Allah aşkına? Babacığım ben sadece oyun oynamak istedim yani. Ya kızım sen bilmiyor musun? Lili evin kirli olmasından nefret eder. Yani Lili evi böyle görürse yani çok kötü olacak, biliyorsun değil mi? Özür dilerim baba. Evet şu zili de çalalım.
Allah! Lili gel, Lili gel. Mia çabuk, Mia çabuk kutuyu getir, burayı toparlamalıyız. Mia çabuk. Allah'ım bunlar niye açmıyor ya? Ya baba biz 2 saniye içinde burayı toplayamayız. Bunu sen de biliyorsun. Ya bir dakika. Tamam ben üste çıkıyorum, en azından ben kurtulacağım, tamam mı? Baba hiçbir yere gitmiyorsun. Sen de burada kalacaksın. Benim annem sadece bana kızamaz. Sana da kızması lazım. Ay şimdi neden suçlu ben oluyorum? Ben sadece uyuyordum ve geldiğinde sen bunu yapmışsın ve sen topluyorsun. Bay bay. Ya baba dur ya. Bir dakika şu bunu bırakayım.
Created with free version for non-commercial use.
Baba bak hiçbir yere gitmiyorsun. Allah rızası için bak anneme her şeyi anlatırız. Of ya kızım beni yedin bitirdin ya. Ya hadi baba ya abartma. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay şükür açtınız ya. Ağaç oldum bekleye bekleye. Ya anneciğim ya kusura bakma yani. Anneciğim sana bir şey söyleyeceğiz. Evet tatlım sana bir şey söyleyeceğiz. Söyleyin ve elindeki ne alaka? Bu mu ya? Bu ne yani? Mia'cığım bu ne? Babacığım onu sana sorman annesinin elinde ya. Hay ben ne olduğunu bilmiyorum. Bu neymiş ya? Şuraya koyayım ya. Bana ne olduğunu söyleyecek misiniz yoksa beklemeye devam mı edeyim? Anneciğim bak çok özür dilerim. Sen bana evden gitmeden önce. Evet evden gitmeden önce. Yani evi kirletme demiştin ama ben sanırım evi birazcık kirlettim. Birazcık mı? Yani birazcık değil mi? Eminsiniz yani birazcık. Birazcık fazla. Yani fazla olabilir. <laughs> Süper mega fazla da olabilir. Efsanevi fazla da olabilir. Ay siz ne saçmalıyorsunuz? Çıkar mısın önümden?
Created with free version for non-commercial use.
Anne lütfen kızma yani. Bak sadece yanlışlıkla oldu bak. Yanlışlıkla zaten benim işim var. Ben gidiyorum. Kızım durur musun? Allah aşkına dur. Şimdi ne oluyor? Bana anlatır mısınız? Ya hayatım şimdi Mia oyun oynarken ben uyuyordum ve geldiğimde Mia evi içine etmiş. Anneciğim niye böyle bir şey yaptın? Yani ben sana evden gitmeden önce demedim mi evi temiz tut ya, kirliyse de temizle diye. Ya anne işte bilmiyordum, oyuna dalmışım. Babam gelince hatırladım. Ya anneciğim ya, şimdi ben mi temizleyeceğim bunu? Anne babam yardım eder değil mi babacığım? Ay ben mi yardım edeyim yani? Bilemedim. Ben mi yardım edeyim yani? Mia yaptığına göre Mia'nın yardım etmesi gerekmiyor mu ya?
Alex susun. İkiniz de cezalısınız. İkiniz de benimle beraber toplayacaksınız. Şimdi anneciğim sen git oyuncak kutusunu getirir misin? Oha! Bu ev... Oha diyorum. Bu evin hali ne ya? Çüş! Bu kadar evi nasıl kirletebildiniz ya? Ay cidden hayret içindeyim. Getirdik anneciğim.
Created with free version for non-commercial use.
Ya kızım bu evin hali ne yani, bu bilmiyorum. Yani Allah bilir diğer odaları nasıl kirletmişsinizdir. Yani niye böyle yaptın anneciğim? Bak. Bir dahakine evde tek başına olmayacaksın, tamam mı? Seni başka bir yere bırakacağım. Ya anne tamam söz, bir daha da yapmayacağım ya. Anneciğim evin hali ne? Kafayı yiyeceğim ama ya. Neyse getirin şu kutuyu. Şimdi benim işim var. Ve ben burayı toparlamayacağım. Anneciğim kim toparlayacak yani? Yoksa düşündüğüm şey mi? Yani işim değil mi? Anneciğim ben toparlayamam. Yo gayet de iyi toparlarsın bence. Yani şaka mı yapıyorsun ya? Hayır. Bir daha da yapmayacağım diye söz de verdim yani. Yapma lütfen. Artık çok geç. Ben de gideyim bari. Alex durur musun? Yani gel şuraya.
Created with free version for non-commercial use.
Siz ikiniz toparlıyorsunuz çünkü sadece siz ikinizi gördüm. Ve Willy nerede? Ay şey ya. Aa, anne. Oğlum günaydın. Sen daha yeni uyanıyorsun çünkü yüzünden belli. Benim olup bitenden haberim yok da ne oluyor anneciğim? Asıl size sormalı anneciğim. Yani maşallah kardeşin de pek temiz çıktı ya. Evi kesinlikle kirletmemiş ya. Ay kardeşim öyledir sağ olsun. Kardeşim yine ne yaptı? Ya bir sus Willy ya, sen niye her şeye böyle meraklısın ya? Of, sana ne ya? Tamam şimdi kardeş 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 kavga etmenin sırası değil. Şimdi ben gidip çay kahvemi alıyorum. Siz de buraya temiz temiz topluyorsunuz. Ayrıca ben Willy ile gideceğim çay kahvemi. Ay anneciğim ya, o benim işim yani. Ben gidip kendime süt alacağım, sana da kahve getiririm. Gel anneciğim beraber alalım. Ay bu Willy tam bir yalaka ya. Ya ne demezsin babacığım ya, hep senin yüzünden oldu ya. Baksana baba kız şimdi evi mi temizleyeceğiz? Maalesef. Uf, hep senin yüzünden ya. Hep senin yüzünden asıl yani. Gelip bana yardım etseydin ne olurdu acaba? Yani bu kadar geç uyanmasaydın sen de. Sen de bu kadar çok kirletmeseydin.
Created
Ay söylenmeyin söylenmeyin de şu evi temizleyin. Anne ya yani siz orada çay kahve içiyorsunuz oldu paşam, biz de burada evi temizliyoruz. Bu adil mi sence? Mia Hanımcığım yapmayacaktın o zaman. Üf, bir sus ya. Sinirim bozuluyor. Ya vallahi bir daha da oyuncak falan da oynamayacağım ya. Anneciğim ben sana evi temizle yani temizle demedim. Ben sadece sana evi kirletme dedim. Bunu yapmasaydın temizlemeyecektin. Yani. Of ya.